Burası bir krallar şehri. Hemen arkamızda duran, gördüğümüz bu Türkiye'nin en görkemli kalelerinden bir tanesi olan Harşena Dağı'ndaki Mitridat Krallığı'na ait kral mezarlarının önündeyiz. Burada 5 tane mağara var. Tabii bu Mitridat Krallığı'na ait 2000 yılı geçkin bir tarihten söz ediyoruz.
Bu mezarlar insan eliyle yapılmış. Bu mağaralar kral mezarlarının bulunduğu bir mağara. Ve herkesin gördüğünde çok şaşırdığı, merak edip mutlaka gezmek istediği bir mağara. Biz UNESCO Geçici Kültür Mirası'nın şu anda listesinin içerisindeyiz ve gerçek listeye de ulaşmak üzereyiz. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Kültür turizmi adına güzel bir yaz sezonu geçirdik ve hala devam eden, sonbahar ve kışa doğru da zaten ayrı bir güzel olan, masallar şehri olan bu şehir yine merak noktası olarak yoluna devam etmekte. Kesinlikle Amasya'yı kışın uzun süreli denemelisiniz. Mutlaka bu şehirde yaşamalısınız. Çünkü burası tam bir masal şehri.
Buraya geldik. Çok güzel yer. Yani ben ilk başta buraları mağara olarak biliyordum ama az önce bahsettiler, buralar kral mezarıymış. Çok güzel, çok hoş, sakin bir şehir. Yani zaten şu Yeşilırmak her şeye bedel. Konakları çok güzel. Yani çok değişik, böyle enteresan geldi. Ben ilk defa geldim Amasya'ya bu arada. Benim hep hayal ettiğim yaşanılacak bir yer. Böyle ırmağın kenarında bir yerin olacak, orada yaşayacaksın. Bizim şehrimizde yok. Konya'mızda ırmak yok. Ne bileyim deniz yok. Ha, göllerimiz var. Ama buranın tabii tarihi, doğası bence çok çok güzel. Çok beğendik yani.
Yani burası gezilebilecek, görülebilecek yerlerden bir yer.